Sağlıkta Bugün programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Bugün sizlerle anne ve baba adaylarını ilgilendiren bir konuyla karşınızdayız. Gebelik hem heyecan verici hem de zaman zaman endişe dolu bir süreç. Ee, anne adaylarında pek çok e, akıllarına e, soru gelebiliyor. Bugün sizlerle gebelikte en çok merak edilen soruları masaya yatıracağız. E, konuğum ise Nev Anadolu Hastanesi'nden Kadın ve Doğum Bölümü e, Operatör Doktor Bahadır Codal bugün bizlerle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim, ben de iyiyim hocam. Bugün anne adaylarının aslında pek çok merak ettiği sorular var.
Evet.
Doğru bilinen, yanlış bilinenler ne varsa bugün masaya yatırmak istiyorum. İlk sorum da şu olacak. İstenilen cinsiyette bebek sahibi olunabilir mi?
Ee, şimdi bu konuda şöyle, aslında e, teknolojik olarak bu mümkün ama e, gerek ülkemizdeki yasalar, e, gerek bunun etik boyutları, bunları hani bir kenara koyup düşünecek olursak, yani bunlarla beraber bu konuyu düşünecek olursak, e, şu an için bu çok mümkün bir şey değil.
Hı hı. Hı hı.
E, çünkü e, cinsiyet seçimine bağlı olarak geleceğe yönelik bir takım sorunlar ortaya çıkabilir. E, kısacası ülkemizde mümkün değil. E, bu konuda şunu söyleyebilirim ama e, X ve Y kromozomunun e, hızları farklıdır. Biliyorsunuz Y kromozomu erkek çocuğuna cinsiyetini veren, X kromozomu da kız çocuğuna cinsiyetini veren e, gendir. E, şimdi <clears throat> kromozomdur. Şimdi e, X kromozomu Y kromozomuna göre çok büyük bir kromozom.
Evet.
O yüzden hareketi biraz daha yavaş. Yani teorik olarak şöyle bir bilgi var. E, eğer erkek çocuk istiyorsanız e, her gün ilişkiye girerek e, daha e, erkek çocuk şansı, e, erkek çocuk sahibi olma şansınızı artırabilirsiniz. Böyle bir bilgi var ama bunun kanıtlanmış, gösterilmiş bir şey de yoktur.
Bilimsel olarak bir e, kanıtı yok diyebiliriz değil mi?
Bunun net bir kanıtı yok diyebiliriz, evet.
Hı hı. E, peki hocam, gribe yakalanmak bebeği etkiler mi?
Şimdi e, grip olduğunda gebelerimiz tabii ki doğal olarak hem kendileri için endişeleniyorlar hem de bebek için endişeleniyorlar.
Hı hı.
Ama şunu rahatlıkla söyleyebiliriz ki geçirilen bir grip hastalığı genellikle bebeği etkilemez. Çünkü e, bebek anne karnında bir amniyon sıvısı içerisinde güvenli bir alanda, e, güvenlikli bir bölgede yaşamını sürdürmekte. E, çok ciddi bir ateş veya çok ciddi sistemik bir enfeksiyon gelişmediği sürece grip hastalığı sırasında bebek e, ciddi bir problem yaşamaz. E, bazen anneler işte gribe bağlı çok fazla öksürebilir, hapşırmalar olabilir. Özellikle bunlardan dolayı, özellikle de erken haftalarda acaba düşük yapar mıyım diye korku duyan gebelerimiz oluyor.
Hı hı.
Ama bunların ihtimali de oldukça düşüktür.
Evet. Hocam ben birkaç gün önce e, gebe bir arkadaşımla oturdum ve sigara e, bebeğe zararlı değil diye bir aslında söylem oldu. Ya sizce sigara zararlı mı değil mi?
Yani bunu aslında hani e, konuşuyor olmamız bile kötü ama e, sigara tabii ki bebeğe zararlı.
Evet.
E, bununla ilgili yapılmış bir sürü çalışma var. E, şunu söyleyebiliriz. Sigara içen annelerde, yani üzülerek söylüyorum ama sigara içen annelerde bebekte e, gelişim geriliği olma riski, bebeğin suyunda azalma, e, bebek doğduktan sonra bebekte otizm riski, e, bazen zeka geriliği gibi durumlarda karşılaşılabilir.
Hmm.
Bu çok, yani kimsenin istemeyeceği bir şey, kimsenin sorumluluğunu almak istemeyeceği bir şey. Ondan dolayı ben gebelerime her zaman söylüyorum. Yani mutlaka sigara içmeyi bırakın, gebelik sırasında içmeyin. Hiç bırakamıyorsanız en azından azaltın. Ama bu söylediğim de yanlış anlaşılmasın.
Evet.
Kesinlikle gebelik sırasında sigarayı bırakmak gerekir.
Evet. Ve e, doğumdan sonraki emzirme sürecinde de zarar veriyor değil mi hocam?
Tabii ki yani sonuçta emzirmeye devam ettiğiniz için sigaradaki kimyasallar sütle beraber bebeğe geçmeye devam edebilir.
Hı hı.
Bundan dolayı emzirme süresinde de sigara içmekten kaçınmakta fayda var.
Evet. E, peki hocam gebelik sırasında röntgen ışınları bebeğe ne ölçüde zararlıdır?
Şimdi aslında bu konuyla ilgili şöyle bir şey var. Röntgen ışınları, daha doğrusu X ışınları bebeğe gösterilmiş aslında, yani röntgenle alınan dozun bebeği, bebek üzerinde gösterilmiş ciddi bir aslında zararı yok.
Hı hı. Hı.
Bazen özellikle gebeliğin başlarında henüz gebe olduğunu bilmeyen gebelerimiz işte röntgene giriyor. Mesela karın grafisi çekiliyor veya diş ağrısı olduğu için işte diş için röntgen çekiliyor ve sonra gebe olduklarını öğrendiklerinde büyük bir yıkım yaşıyorlar.
Evet.
Çok korkuyorlar.
Hı.
Ama biz şunu biliyoruz ki röntgenle alınan doz çok düşük bir doz ve bu doz bebeğe yani neredeyse hiçbir zaman zarar vermiyor. Ondan dolayı içleri biraz rahat olabilir. Tabii ki gebe olan bir kadın e, gebe olduğunu bile bile gidip röntgene girmesin, e, X ışınlarına maruz kalmasın. Ama bazen çok gerekli durumlarda, yani annenin sağlığı için özellikle çok gerekli durumlarda biz gebelerde bile röntgene başvurduğumuz oluyor.
Hı hı. Evet. Az önce diş e, dişten de bahsettiniz hocam.
Evet.
Peki gebelikte diş çektirilir mi?
Gebelikte e, özellikle diş hastalıkları normalden daha sık görülür. Çünkü gebelikte içeriniz, içinizde büyüyen bir bebek var ve bu bebek sizin vücudunuzdan e, kalsiyumunuzu emer, magnezyumunuzu emer, e, elektrolitlerinizi emer.
Hı hı.
Bundan dolayı e, kemikleriniz, e, kemik densiteniz, kemik yoğunluğunuz azaldığı için e, bunlara bağlı olarak diş problemleri normalden biraz daha sık karşımıza çıkar. Bundan dolayı da e, gebelikte diş ağrıları, işte bazen apseler, e, sık sık bizim karşılaştığımız durumlar.
Evet.
Şimdi bir diş apsesi e, gebelikte bunun için uygulanacak tedaviden gebeliğe çok daha fazla zarar verebilir. Bundan dolayı eğer bir gebenin gebelik sırasında e, diş apsesi varsa veya diş çekimi veya kanal tedavisi gerektiren bir durumu varsa biz tedavi edilmesini isteriz.
Hı hı.
Bunun için kullanılacak lokal anestezi, penisilin grubu antibiyotikler, bunların kullanımında da gebelikte bir sakınca yoktur.
Evet. E, hocam bazı e, gebe anne adaylarımız şimdi ağır yük kaldırdığında çok dikkat etmiyorlar. Hani biz de şahit oluyoruz. Aslında bu gebeliğe zarar verir diyebilir miyiz?
Evet. Şimdi e, kimiz yani dikkat etmiyor aslında çok diyemeyiz. Çünkü e, hiçbir gebe kadın aslında çok ağır şeyler kaldırmak istemez ama e, günümüz şartları bazen çalışmaktan dolayı, bazen ev işleri kendisine kaldığı için e, gebelerimiz ağır şeyler kaldırmak zorunda kalabiliyorlar bazen.
Tabii, evet. Hı hı.
E, bununla ilgili şunu söyleyebilirim. E, ağır şeyler kaldırmak her zaman bebeğe zarar verecek diye bir şey yok. Çoğu zaman hiçbir şey olmaz, hiçbir sorun olmaz.
Hı.
Ama özellikle düşük riski olan kadınlar, kanaması olan kadınlar mutlaka gebelik sırasında ağır şeyler kaldırmaktan, çok ağır işler yapmaktan kaçınsınlar. Ee, ben özellikle takip ettiğim gebelerime de söylüyorum. Yani mesela bir gün içerisinde, bu arada bunların yani gösterilmiş kitapta yazan bakın bunu yaparsanız düşük yaparsınız gibi bir şey de yok aslında ama e, ben yine de söylüyorum, yani tecrübelerimden kaynaklı söylüyorum bunu.
Hı hı.
Mesela evi temizlerken e, üç artı bir bir eviniz var mesela. Bir gün bir odayı temizleyin. Öbür gün diğer odayı temizleyin. Ee, mesela eve sekiz on kişi çağırıp sekiz on kişiye birden yemek yapmayın. Kendinizi aşırı yormaktan kaçının.
Evet.
Ee, ve tabii ki çok ağır şeyler kaldırmaktan da yine kaçınmakta fayda var.
Evet, evet. E, hocam aslında birçok e, izleyicilerimiz de merak ettiği bir soruyu sormak istiyorum. E, gebelik sırasında cinsel ilişki olabilir mi?
Gebelik sırasında cinsel ilişki olabilir. Eğer cinsel ilişkiye engel bir durum varsa bunu muayene sırasında doktorunuz mutlaka size söyler. Ama eğer doktorunuz cinsel ilişkiyi yasaklamadıysa cinsel ilişki gebelik sırasında rahatlıkla girilebilir ee, ve bebeğe de bu konu, bebek de bu konudan hiçbir zarar görmez.
Hı hı.
Sadece şunu söyleyebilirim. Özellikle gebelikte vajinal akıntılar ve vajinal enfeksiyonlar biraz artabilir.
Evet.
Şimdi E, bundan dolayı ilişki sırasında, yani enfeksiyon riskini artırmamak adına ilişki sırasında kondom kullanmak faydalı olabilir.
Hı hı. E, hocam ben bazı duyumlara göre...
Bunu da çok özür diliyorum.
Hı hı.
Yani korunma olsun diye söylemiyorum. Enfeksiyon riskine karşı kondom kullanmak faydalı olabilir.
Evet. Evet. Ee, bazı duyumlara göre hani ilk haftalarda cinsel ilişki e, doğru değil diyorlar acaba. Ona doğru diyebilir miyiz ilk haftalarda cinsel ilişkinin olup olmamasına?
Şimdi bununla ilgili e, gösterilmiş, bebeğe zarar verir diyebileceğimiz yapılmış çok fazla bir çalışma yok aslında.
Hı hı.
Kitabi olarak da böyle bir bilgi yok. O yüzden ben hastalarıma ilk haftalarda da cinsel ilişkiyi yasaklamıyorum.
Hı.
Ancak az önce de söylediğim gibi eğer e, şiddetli kasık ağrıları varsa, ultrasonda bir kanama görüldüyse veya hasta kendisi kanama yaşadığını tarifliyorsa bu durumlarda cinsel ilişkiden kaçınmakta fayda var.
Evet. Evet. E, peki hocam gebelikte uyku düzeninin değişmesi normal diyebilir miyiz?
Bu çok normal. Yani şöyle düşünün.
Hı hı.
Siz mesela on kilo alsanız e, uyumakta zorlanırsınız.
Evet.
Yani bir gebe kadın e, gebeliği sırasında e, belki sekiz kilo, belki on kilo alacak, karnı büyüyecek. Yani sadece kilo almak da değil.
Hı hı.
Siz mesela kilo aldığınız zaman gebe değilseniz e, vücudunuz orantılı bir şekilde alıyor bu kiloyu. Ama gebe olduğunuz zaman e, karnınız büyüyor. Karnınız büyüdüğü için e, vücudunuzun e, orantısı değişmiş oluyor. E, ağırlık merkeziniz, merkeziniz öne doğru kaymış oluyor. Buna bağlı belki işte bacak ağrıları, kramplar, bel ağrıları, sırt ağrıları yaşıyorsunuz.
Hı hı.
E bunun tabii ki fiziksel boyutunu konuşuyoruz ama e, duygusal ve psikolojik boyutu da apayrı bir pencere.
Evet.
Bunlardan dolayı uyku bozuklukları gebelikte yaşanabilir.
Evet.
Özellikle mesela ileri haftalarda bebek hareketleri arttıkça e, bebeğin hareketlerinden dolayı veya işte sancılar olabilir. Bunlardan dolayı e, uyku düzeninde problemler, uyumakta, uykuya dalmakta problemler olabilir. E, bunun için ne önerebiliriz hastalarımıza? E, yatarken mesela bacakların arasında bir yastık koymak, karnını belki bir yastıkla desteklemek, e, rahat ettiğiniz pozisyonları bulmayı denemek faydalı olabilir.
Hı hı.
Yani gebelikte illa bütün dokuz ay boyunca sola yatacaksınız diye bir şey yok. Ee, hani internette araştırdıklarında bu tarz şeylerle karşılaşabilirler diye söylüyorum.
Evet.
Ee, solunuza yatabilirsiniz. Rahatsız olduysanız sağınıza dönün yatın. İlk haftalarda sırt üstü de yatabilirsiniz. Hatta çok erken haftalarda yüzüstü yatmakta da sorun yok. Bebek ama büyüdükçe biz daha çok e, özellikle işte otuz iki otuz üçüncü haftalardan sonra e, bebeğin e, sola yatılmasını öneririz veya sağa yatılmasını öneririz.
Hı hı.
Ama e, ilk haftalarda hani böyle bir kısıtlamaya gitmeye de gerek yoktur.
Evet. E, peki hocam ilk aylardaki hafif gebelik kanamaları bebekte bir problem yaratır mı?
Şimdi e, gebenin ilk haftalarındaki kanamalar <clears throat> çoğunlukla şöyle. E, kanamalar genellikle e, Şimdi düşük riski diye yorumlanıyor ama her zaman her kanamanın düşüğe sebep olmuyor.
Hı hı.
Bazen yerleşme kanamaları yaşanabiliyor. Ee, şimdi bu kanamalar tabii ki e, bir gebe için, e, gebe bir kadın için çok e, yıpratıcı ve zor olabiliyor. Çok strese sokabiliyor e, e, hem anneleri hem babaları.
Hı hı.
E, çünkü kimsenin e, isteyeceği, yaşamak isteyeceği bir şey değil.
Evet.
Ama şunu da biliyoruz ki yani bu kanamaların çoğu e, kendiliğinden durur. Gebelik normal bir şekilde devam eder. Herhangi bir sorun yaşanmadan, gebeliğin ilerleyen haftalarında da yine bir sorun yaşanmadan e, gebelik sağlıklı bir şekilde devam eder. E, o yüzden hani kanaması olan gebelerimiz, e, kanam, e, kanama yaşayan anne babalarımız e, bu durumlarda hemen en kötüyü düşünmesinler. Acaba düşük mü yaptım diye korkmasınlar. Mutlaka bir kadın doğum doktoruna muayene olsunlar. E, doktorları zaten durumla ilgili onları bilgilendirecektir. Gerekli tedavileri başlayacaktır.
Hı hı.
Önerilerde bulunacaktır. E, ve süreci takip edecektir.
Evet. E, peki hocam hamilelikte e, yapılan vajinal ultrason inceme, incelemelerin bebek veya hamileliğe bir zararı var mıdır?
Şimdi bununla ilgili yapılmış çalışmalar da var. E, düşük riskini kesinlikle artırmadığı gösterilmiş.
Hı hı.
E, biz yine de konfor açısından muayene sırasında transvajinal ultrasonu tercih etmiyoruz. Ancak bazen e, uterusun e, retrovert olduğu, yani rahminizin e, böyle mesane üzerine doğru, yukarıya doğru değil de e, bağırsaklara doğru, aşağı doğru yat, e, yatık olduğu durumlar vardır. Bazı kadınlarda anatomik olarak böyledir.
Hı hı.
Özellikle böyle durumlarda karından baktığımızda değerlendirmek çok mümkün olmaz. Göremeyebiliriz. Böyle durumlarda vajinal ultrasonu biz kullanıyoruz.
Hı hı.
Ve gebelikte de bunun bebeğe de anneye de hiçbir zararı yoktur
Evet, yani zarar yok diyebiliriz.
diyebiliriz. Hatta şunu da söyleyeyim. Bazen mesela riskli durumlarda kadın doğum uzmanınız, muayene olduğunuz doktorunuz vajinal ultrasonuna bakmak isteyebilir size.
Hı hı.
Muayene sonrasında da bir kanama meydana gelir mesela. Kanama hemen transvajinal ultrasona bağlanır. Ama aslında zaten durum riskli olduğu için doktorunuz size transvajinal ultrason yapmıştır. Ama bu kanama transvajinal ultrasona bağlanır bu durumda. Böyle karışıklıklar da ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ama yani tekrar söylüyorum, yani transvajinal ultrasonun gebeliğe de, anneye de, bebeğe de hiçbir zararı olmadığı gösterilmiştir.
Evet. E, hocam biz e, programa çıkmadan bir iki saat önce konuşuyorduk gebelik hakkında ve e, hamilelik yaşamış bir e, arkadaşım da dedi aşermek yok dedi.
Evet.
Bence o dedi e, birazcık kişisel olarak e, oluyor dedi. Öyle bir şey var mı gerçekten? Hani aşermek var mı yoksa e, kadınlar birazcık böyle naz istediği için mi oluyor?
Aşermek var. Karınız ne istiyorsa yapıyorsunuz. Gebelik döneminde evet öyle bir şey var.
Değil mi hocam? <laughs> Buradan onu duyurabiliriz.
<laughs> Ya şöyle, şimdi o dönem çok hassas bir dönem. Yani bir kadının, düşünün ki e, yani erkekler de şimdi kendilerini yerine, yerine koysunlar.
Hı hı.
Düşünün ki gebe kaldınız. Vücudunuzdaki değişiklikleri fark etmeye başladınız. Sürekli uykunuz geliyor. Göğüs ağrısı hissediyorsunuz. E, Vücudunuzda bir şişkinlik, ödem hissi oluşmaya başladı. Mideniz bulanıyor, koku hassasiyetiniz var. Ee, sürekli dediğim gibi uyku hali var. Ee, bulantı, belki kusmalar başladı.
Evet.
Yani böyle bir dönemdesiniz. Yani böyle bir dönemde de e, aşırı <laughs> yani ya kesinlikle hakkınız.
Değil mi hocam? <laughs> Hakkınız diyorsunuz yani.
Yani böyle bir durumda da yani e, bir insanın canı ne bileyim mesela e, atıyorum size e, bir besinin kokusu çok rahatsız edici gelmiştir.
Evet.
Onu canınız istemez. O an canınız karpuz isteyebilir. Hani onu tercih edebilirsiniz.
Hı hı. Hocam, aşermekten bahsetmişken ben de diğer soruma geçmek istiyorum. Hangi yiyecekler hamileyken e, zararlıdır?
Şimdi aslında bu çok geniş bir konu. Yani bunun için sırf ayrı bir program yapmak bile gerekebilir ama e, çok da güzel ve önemli bir soru.
Hı hı. Evet.
Benim muayene sırasında e, hastalarıma ilk gebelik haberini aldıklarında ilk anlattığım şeyler bunlar. Çünkü gebeliğin başından itibaren sonuna kadar en çok takip etmemiz gereken, e, dikkat etmemiz gereken şeylerden birisi.
Hı hı.
Şimdi özellikle paketli gıdaları gebelikte olabildiğince kaçınmayı öneriyoruz. Paketli gıdaların içerisinde salam, sosis, sucuk, pastırma gibi etler de var.
Evet.
Ee, bunun dışında gazlı içecekler, e, kola, fanta, şimdi marka ismi söylemeyeyim herhalde. E, asitli gıdalardan aynen kaçınmaya çalışalım.
Yani asitli gıdalar diyebiliriz. Hı hı.
Soda içmekte problem yok. Meyveli sodaları önermiyoruz. E, sade soda içilebilir, sorun yok. E, bunların yanında aşırı yağlı, aşırı şekerli beslenmekten kaçınıyoruz. Daha çok protein ağırlıklı, sebze ağırlıklı besleniyoruz. E, kuru yemişlerle mesela ceviz, badem, fındık, kaju bunlarla ara öğünler yapılabilir.
Hı hı.
E, mesela sabah kahvaltılarında yumurta, avokado yenebilir. Bunlar da gayet sağlıklı, güzel besinler. E, kırmızı et, protein dedik az önce. Kırmızı et tüketilebilir, balık tüketilebilir, tavuk, hindi tüketilebilir.
Evet.
Bunların hepsi gebelikte oldukça faydalı. E, niye faydalı? Çünkü e, içinizde yeni bir canlı oluşturacaksınız. Yani bu müthiş bir kabiliyet.
Evet.
E, bunun için ama size ham maddeler gerekiyor. Protein gerekiyor, e, vitaminler gerekiyor, elektrolitler gerekiyor. Bunları bizim e, dışarıdan almamız lazım. Bebeğin işine yarayacak şeyleri alacağız. İşine yaramayacak şeylerden uzak durmaya çalışacağız.
Hı hı.
E, hep yine poliklinikte söylediğim bir şey, hep şöyle söylüyorum. E, amacımız bebek kilo alsın, anne kilo almasın.
Evet.
Yani bütün amacımız bu aslında.
Evet. Ee, peki hocam yeşil çay zararlı diyorlar e, gebeyken. O doğru mu? Yani yeşil çaylar zararlı mıdır?
Hı hı. Şimdi gebelikte aslında genel olarak çaylarla, yani e, bu kış çayı, işte diğer e, bitkiler, bunlarla ilgili konuşabiliriz.
Evet.
Yeşil çay gebelikte abartıya kaçmadan içilebilir.
Hı.
Belki günde bir tane ama e, bazı çalışmalar var hani zararlı olabilir diyen. O yüzden kaçınmak e, daha doğru olabilir. E, bunun yanında günde bir bardak çay e, içilebilir, normal çay.
Hı hı.
Günde bir bardak kahve içilebilir. Hı hı.
Kahve tüketimi diyebiliriz.
Sodayı zaten söyledik.
Evet.
E, ben genel olarak hastalarıma şöyle anlatıyorum poliklinikte. <clears throat> E, normal günlük hayatta tükettiğimiz e, bitki çayları gebelikte tüketilebilir. Bunlar işte nedir? Zencefil, zerdeçal, e, nane limon, ıhlamur.
Hı hı.
Bunlar gayet güvenli. Ama bazı zararlı olduğu gösterilmiş e, bitkiler de var. Mesela papatya çayı. E, evet, papatya çayı mesela gebelikte önermiyoruz.
Papatya çayı.
E, ada çayı çok fazla önermiyoruz.
Hı hı.
Bunlardan uzak durmakta fayda var. Hele böyle işte karışım, e, işte kış çayı diye mesela satılan karışımlar var.
Evet.
Atom diye satılan karışımlar var. Bunları gebelikte ben önermiyorum. Çünkü yani içerisinde bir sürü madde var.
Hı hı.
Ne olduğunu da tam olarak bilme şansımız yok. O yüzden bu tarz şeylerden de kaçınmakta fayda var.
Evet. E, peki hocam burun kanaması gebeliğe bağlı olabilir mi?
Şimdi gebelikte e, mukoza hassasiyeti oluşur. Bu ne demek? Diş eti kanamaları yaşayabilirsiniz, burun kanamaları yaşayabilirsiniz. Buradaki o hassas e, dokular, hassas mukozalar e, zarar gördükleri, e, zar, zarar diyorum pardon, e, hassas oldukları için, damarlanma artışı olduğu için buralarda kanama meydana gelebilir.
Hı hı.
Endişe etmeye gerek yok, panik yapmaya gerek yok. Ama baktığınız bir hafta on gün kanama durmuyor. Böyle bir durumda bir K B B uzmanına muayene olmakta fayda var.
Evet. E, hocam son olarak eklemek istediğiniz var mıdır seyircilerimize bilgiler?
Ee, yani gebelik çok güzel bir süreç.
Evet.
Ee, bana sorarsanız çok büyülü bir süreç. Ben bu sürecin içerisinde olmaktan da çok mutlu oluyorum.
Hı hı.
Ee, her seferinde hani bir doğumla işte bir hastamızı böyle poliklinikten uğurlarken yerine gelen, yeni başlayan bir gebeliği gördüğümde gerçekten ben de onların heyecanını tekrar yaşıyorum.
Hı hı.
Ee, bu süreç gerçekten çok güzel geçebiliyor. Ee, ama bazen e, işte korkularla, endişelerle e, kötü bir halde alabiliyor.
Evet.
Benim hastalarıma tavsiyem e, panik yapmaya, korkmaya, endişe etmeye gerek yok. E, çağımızda, günümüzde pek çok şeyin, neredeyse her şeyin bir tedavisi e, var. O yüzden e, gebelik sürecini umur, umuyorum ki herkes çok güzel geçirsin.
Hı hı.
E, merak ettiğiniz, e, içinden çıkamadığınız durumlar olduğu zaman mutlaka doktorunuza danışın, fikir alın.
Evet.
E, bu arada herkese de gelecek kurban <laughs> bayramlarını kutluyorum şimdiden. Öyle.
Teşekkür ederiz hocam. Verdiğiniz bilgiler için ağzınıza sağlık hocam.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Ee, Sağlıkta Bugün programının sonuna geldik sevgili izleyenler. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Sağlıkla kalın.